Birçok vatandaşımız işinden, gücünden, eşyasından, hatta e, canından da olabiliyor. Nitekim bir komiser kardeşimizi de evet, bildiğiniz gibi e, kaybettik bu eylemler nedeniyle. E, bu yüzden e, her şeyi e, yasalara uygun bir şekilde, amacına uygun bir şekilde yapmak lazım. Evet. Ama afiyet olsun kardeşim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ne olmak istiyorsunuz? Ha? Ne olacaksınız? Çelik kuvvet. Çelik kuvvet olacakmış bunlar. Şöyle kameraya karşı söyle. Ne olacaksınız?
Çelik kuvvet.
Neden ya? Ha? Çok seviyorsunuz değil mi? Vatanımıza hizmet ediyorlar tabii. İnşallah. İnşallah okuyun olursunuz bakalım.
Vali Bey bakar mısın? Ne etkinliği bu? Biz vatandaşız da memurlar falan var. Bir de sizi görünce şaşırdım. Ne etkinliği Sayın Valim?
Ne etkinlik? Etkinlik falan değil.
Yok, pilav dağıtıyor vali dediler de tavuklu pilav.
Kim diyor?
Oradan arkadaşlar söyledi.
Arka diyen arkadaşa sorarsın ne etkinliği oldu.
Çünkü biraz tuhaf geldi. Eylem yapılan yerde polisleri çevik kuvvet.
Burası eylem yapılan yer mi? Burası park hanımefendi.
Ha, diren, diren, diren adı, diren şeyi burada yapıyoruz biz Sayın Valim. Niye çekeceğim canım?
Bak hanım.
Niye çekileceğim yani?
Hanımefendi.
Efendim buyurun.
Her şeyi şova dönüştürme.
Yok, şovla alakası yok. Sadece, sadece, sadece size soruyorum ben.
Şova dönüştürme kardeşim.
Yani ben sadece size soruyorum.
El, el işareti de yap.
Burada pilav niye dağıt?
El işareti de yapma.
Niye niye yapmayayım ki el işareti?
Poli, polisi pilav dağıtmak için senden mi izin alacağım?
E, tabii ki benden izin almayacaksın.
Sen kimsin?
Aman be. A K P'nin valisi.
Haddini bil, terbiyeli davran.
Günün en iyi haberleri ve en sosyal medyayla her an yanınızdayız. En son haber nokta com.